Evet, selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Sohbetimize devam ediyoruz. Öncelikle size YouTube'da yazdığım bütün yazılar YouTube karıştırmış. Güzel okumak için sırasıyla en baş ta alt ve ta alta düzenli şekilde okumak için yorumları sıralama tuşuna basmanız lazım. Çünkü konular karışmış birbirine. Önce bunu söyleyeyim size. Ve sonra okudunuz mu? Hazreti Adem üstünde fazla durmayın. Hazreti Adem'in tek iki olduğunu bilelim, bize yeter. Gerisi geliştirme. Kendi kafamda geliştirdim. Ve sonra şunu da söyleyeyim size. Hazreti Mehdi kendisini hiç Mehdi demez diyenlere şu cevap basitçe. Aslında herhangi bir peygamber benim demez, çünkü her şeyi öğreten Allah olduğu için, Allah'a hürmet için ben Mehdi'yim demez. İlk bu. Ve sonra eğer ki o insan Mehdi ise, insanoğluna öğretecek ve yol gösterecekse, o görevi yapmazsa ve ben Mehdi'yim demezse o hain durumuna düşer ve demek ki kendisini biliyorsa söylemesi lazım. Evet, <clears throat> sonra özür dilerim, bu elektronik sigara içiyorum. Sigarasız duramıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Sonra önemli bir konu yine. <clears throat> Allah'ın tek bir olduğunu bir daha anlatayım size. Allah tek bir tam ve bu tek bir tam da ölümlü ve ölümsüz ve o tek bir tam da ölümlü ölümsüz ve istediği gibi canlı ve cansız oluyor ve sonsuz. Sonra insan geliyor. İkinci Olarak ve sen bu insan olarak bu birin yerine geçemiyorsun. Hiçbir konuda. Yani insan olarak ben bir kere yaşayıp öleceğim dersen olmuyor. Çünkü sen ikincisin. Birinci Allah. Demek ki senin illa her şeyin iki olacak. Basitçe. Ve iki olacak. Çünkü tek bir o sonsuz. Ölümlü, ölümsüz. Ölümde de sonsuz, ölümsüzlükte sonsuz. Bir halde. Sen ikisin. Ölümde de sonun var. Ölümsüzlükte de sonun var. İki, iki. Ve sonra sayarsak bir insan gerçekten güzel düşünürsen, bir insan yaşadı ve öldü. Gerçek anlamda öldü mü? Hayır. Ruhu göke çıkıyor ama ölmedi. Allah'ın yanına gidiyorum ya da kabire dediğimiz gibi mezardasın, yani bekliyorsun ruhuna ya da gökte. Gerçek anlamda ölmüyorsun. Demek ki bir kere yaşadın, öldün, gerçekten ölmedin, yine bir desin ve Allah'ı bekliyorsun, mahşeri bekliyorsun ve yeniden yaşayarak bu bir istersen bir kalıyor ya da iki oluyor, iki canın olarak, ikinci canın olarak geriden geliyorsun ve iki görevini Allah'tan senin küçük olduğunu, iki olduğunu kabul etmiş ve büyüklük küçüklük Allah senden büyük olduğu için sen iki kere yaşamış illa imtihan görevini görmüş oluyorsun. İki kere yaşayarak. Çünkü tek bir Allah, iki canını yaşadın, bir kere öldün, bir kere yaşadın, öldün, iki oluyor ve cennette cenneti ister sonsuz ölüm kabul edelim, ister sonsuz ölümsüzlük ve sayıyoruz yeniden. Bir kere yaşadın, öldün, iki, bir daha yaşadın, üç ve cenneti sonsuz ölüm ya da sonsuz ölümsüzlük kabul edersek dört ve Allah'ın beş, yani bu İslam'ın beşi yerine gelmiş oluyor. Önce bunu güzel anlayın. <coughs> Sonra bu tekbir ve iman. İman konusuna bir daha gelelim. İman. Mesela ben Allah'ım seni yarattım. Seni önce böyle çok çirkin yarattım ya da çok fakir. Baktım sana imanın nasıl gelişiyor. İman ettin mi, iman etmedin mi? Bir <clears throat> ve bir mesela dinin hiçbir şeyi, hiçbir konforun olmadığı yerde yarattım. Ne internet, ne kitap, ne hiçbir şey. Ve baktım sana. Yani vermediğim halde imanın, ruhun ışığı nasıl parlıyor sende. Vermedim. İlk önce vermedim. Ve ikinci canında konforu, kitabı, interneti, ortamı, her şeyi verdim sana. Ve yine baktım ışığına, imanın ışığına. Ve bu da Allah'ın senin yaratma hakkına hak oluyor. Çünkü o seni yaratmış ve iyilikte, hayır ve şerde dediğimiz gibi denemiş oluyor. Ve senin imanını o iki halde deneyerek tam sağlam hale getirmiş oluyor Allah. Ve bu da imanın tam iman olması için ikinin şart olduğunu bize öğretiyor. <clears throat> Çünkü mantıklı olan bir insan düşündü mü <clears throat> Allah bir kere bir halde deniyor, bir kere bir halde deniyor. Diyeceksin ki bir hayatımda zengin de oldum, fakir de oldum, her şeyi yaşadım. Evet, doğru, tamam. Mesela Türkiye'de de oldun, her şeyi gördün, her şeyi yaşadın. Ama geriye geçmişe bakarsak bir insan Türkiye'de doğdu, senden aynı konforları yaşamadı, aynı ortamı ya da Amerika'dan doğan bir insan 300 sene önce, 400 sene önce senden aynı konforu yaşamadı ve bu da bir adaletsizlik oluyor insan adaleti için. Demek ki bu insan adaletini tam yerine getirmek için Allah mesela seni 5000 sene önce yarattı, fakir ve 5000 sene sonra getirdi bugüne zengin, bütün konforuyla yine senin imanını bir şans vererek yine denedi ve senin cennetine dahil misin, dahil değil misin?
Denedi yani. Yani bu konuyu çok iyi düşünmeniz lazım. Çünkü mantıklı bir şey, mantıksız olursa olmasa söylemem. Sonra <clears throat> çok derin inin kendi kafanızda. Derin düşünün. Çünkü fark ikiyi gerektiriyor. Yani sizin o bir kere yaşarım, ölürüm giderim, ne olursa olsun insan fakir gelsin, zengin gelsin, kaç yazar kafası bir ağaç için geçerli. Ağaç dikili, ne yürüyemez, ne hissetmez, ne çocuk var, ne sinir var. Ortamı yaşıyor, etrafındaki atmosferi kendi yaşıyor. Yağmur yağıyor, ağaç hep yerinde duruyor. Bir ağaç için sizin o bir kere geldim, yaşadım, gittim geçerli çünkü ağaç ağaç. Ama insan kendisine hakim olmadığı için, hakim kelimesinin burada bizi <clears throat> devreye giriyor. Hakim kelimesi, hakim kelimesi nedir? İnsan ne sinirine ne hiçbir şeye hakim değil, ne güneşe, güneşe parla dediğin mi parlamıyor. Yani senin elinde hiçbir hakimiyet yok. Tek hakimiyetin kendi vücuduna. Vücuduna bile hastalık oldu mu, <clears throat> çaresi olmadı mı hakim değilsin. Ne geleceğine, geleceğe hakim değilsin. Yani bu hakim kelimesi devreye giriyor. Ki bu iki şart yani bunu iyi anlamanız lazım. Yani bir konuyu ayna gibi bakıp geçmeyin. <clears throat> Aynanın arkasına girin, yüzün güzelce ve geri gelin. Yani düşüncelerinizin ve mantıklı olması için. Ve sonra Kur'an kelimesinin bir anlamını da söyleyeyim size. Kur'an kelimesi bir anlamda harf harf okuduk mu bakmak ve yürümek demek ya da görerek seçmek demek Kur'an. Harf harf okuduk mu ve bir anlamda da Kur'an U harfi güçsüz, A harfi güçlü ve seçme kabiliyetiyle gelmek demek Kur'an. Yani burada da bize Allah işaret olarak Kur'an kelimesini bize bile yazmış, ikiye kesersek Kur'an kelimesini ki Allah bizi ilk önce güçsüz, yani hiçbir şey vermeyerek, yani bizi Kötü şekilde deneyerek ve sonra iyi şekilde vererek, iyi şekilde deneyerek imanımızı, imtihanımızı, vazifemizi yapmış oluyoruz yani. Bunu da söyleyeyim. Sonra önemli konuları anlatayım size. Evet, şimdi YouTube'de yazdıklarımı okuyayım size. Az bir bölümünü. İnşallah hepsini okuyacağız beraber. Ki size iyi anlatmam lazım. Çünkü ben yani bakıyorum insanlara, ya anlamamak istiyorlar ya da samimi anlamama problemi var insanlarda. Ya da Türkçeyi duyuyorlar ama anlamını tam anlamıyorlar Türkçenin. Sonra bir konu da vardı, unuttum. <clears throat> Peygamberimiz ben son peygamberim demiş. Evet, son peygamberim. Ve Hazreti İsa <clears throat> geri gelecek diyoruz ahir zamanda. Demek ki zaman olarak Hazreti İsa son peygamber oluyor. Ama orada düşünen bir insan için, düşünen, gerçekten böyle düşünen için Peygamberimiz zamanı kaldırırsan, o kelimeleri söyleyerek zamanı kaldırdın ve o sözü söyledi sana. Ben son peygamberim dedim mi, demek ki en son peygamber, yani ahir zamanda ben de geleceğim diyor. Yani zamanı, mekanı kaldırmıyoruz. Çünkü mekan olmadı mı kayboluyor. Son peygamberim, yani zamanı kaldırdık mı ahir zamanda ben de geleceğim demektir bu. Gerçek anlamda hadisleri anlayan bir insan için öyle kulağına duymayarak yetmez hadisler. Kulağından duy, düşün ve anlamını, gerçek anlamını aramak lazım hadislerin. Ve demek ki Peygamberimiz orada ben son peygamberim diyerek, son peygamberim diyerek demek ki en son ahir zamanda Hazreti İsa ile Ben de geleceğim. Belki Peygamberimiz şöyle düşünürsek, son dediyse kendisi, Hazreti İsa ölecek ve o Hazreti İsa'dan daha fazla yaşayacak Peygamberimiz Hazreti Mehdi Muhammed, Muhammed Mehdi. Ve bu Muhammed Mehdi'yi Peygamberimiz kabul etmek konusu zor bir şey. İnanması güç, imanının çok, çok güçlü olması lazım inanmak için. Ama hadisler bunu tasdikliyor. Hazreti Mehdi hadisleri haçı kıracak, sağımda ben, kalbimde ben, ayaklarımda ben diyen hadisler, ben Arapçası, ben gerçek ben, yani nokta olarak Arapçasını bilmiyorum. Arapçasını harf harf okusam belki bana bir iz daha gösterir o harfler. Ama Arapçasını ben nasıl söylüyoruz bilmiyorum. <clears throat> Ve bu hadisleri gerçek samimi anlamda, yani bir şeyi dinledin mi zamansız mekansız yarın önüne çıkacak diye inanan bir insan gerçekten Peygamberimizin İsa gelecek diye inanıyorsun ama Peygamberimizin geri gelecek diye neden inanmıyorsun? O sana son peygamberim demiş. Demek ki son peygamberim dediyse Hazreti Muhammed Allah'ından konuşan insan sana Hazreti İsa'dan da sonrayım demiş, yani son peygamber, zamanı kaldır, ben son peygamberim dediyse Kur'an'a yazmış son İsa diye. Ben de İsa'dan sonra son noktayım demiş Peygamberimiz. Gerçek anlamda güzel anlayan bir insan böyle düşünür. Evet, <clears throat> ben aklıma geldikçe güzel şeyler, tabi bunlar benim görüşlerim. İster katılın ister katılmayın. Ben size tek imanınızın demir gibi sağlam ve güçlü ve bu hayat denizinde batmamak için ve batan insan illa bir kardeşinin sözlerine ihtiyacı var ve belki ben görmem sen gösterirsin, sen görmezsin ben gösteririm. Hayat böyledir İnşallah. Ve devam edelim. <clears throat> Kur'an'da bir hadis var. Dün duydum bu hadisi. Sizi üstten ve ayaklarınızın altından tam hatırlamıyorum hadisi.
Tamam, bunu geçelim. Bu hadisi geçelim. Evet. YouTube'den yazdıklarımı sizle beraber geri okuyayım. Şimdi ilk baştan başlıyorum. Peygamberlik hükmü demek ki insanla karışık olmaktır. Yani demek ki bütün peygamberler iki insanla, yani iki insanla peygamberi sıralama olarak Allah'tan sonra iki sayarsak peygamberlere üç insanlar, bütün insanlar. Demek ki peygamber hükmü yani bir peygamberle karışık olması. Yani Hazreti Muhammed, Hazreti İsa ile mesela Hazreti Nuh, Hazreti İsa ile ya da Hazreti Muhammed'le üç sanatı bu. Ya da peygamberle illa bir peygamberle karışık olması ya da tek ana direk Hazreti Muhammed, Hazreti İsa alabiliriz ve onları bütün peygamberlerle karıştırabiliriz. Ya bu teknik ya da ikinci yol, peygamberleri birbirleri <clears throat> arasında yarım yarım olduğunu, mesela Hazreti Yusuf'u Hazreti Nuh'la karışık olduğunu, yani iki insanla Allah'a hürmet için, Allah tek bir tam olduğu için Allah'a hürmet oluyor bu. İki ile ondan daha küçük olduğumuz için iki yaratılış, farklı yaratılışlı insanla karışık olmak, yani bu iki bu anlama geliyor bu halde. Evet, bunu anlatıyorum. Bunu güzel düşünün, kendiniz de anlarsınız. Bazen anlatması zor. Evet, sonra deniz. Deniz Hazreti Mehdi hadislerinde denizden bahsediliyor. Can hayat demek, Hazreti Musa'nın asasıyla iki denizi açtığı gibi, yani ben de size yol gösteriyorum diyorum. İnşallah bu yolda neden gösteriyorum? İmanınızın güçlü olması için ve Allah'ı kapsamlı anlamak, yani tek göz iki göze bakıp ve hayata tek bir yol olarak bakmamak, kapsamlı bütün tombarlak şekilde anlamak bütün düzeni, ki Allah zamansız mekansız her şeyi ayarlamış saat gibi Bu şekilde bakmanız, yani geçmişteki insan senin önünde olabilir ya da geçmişte bir akraban senin komşun olabilir ki Allah'ın gücüne saygı, insanlara daha çok saygı doğurur bu bakış. Ve mesela bir Hristiyan senin eski bir deden olduğunu, onu Allah geri Amerika'da yaratmış, bilmiyorsun sen ama o Hristiyan diye küfür edeceksin sen o. Ama o mahşerde deden sana <laughs> diyecek, oğlum sen bana <laughs> küfür ettin, ben senin deden idim. <laughs> Yani mesela bunlar aslında gülüyorum ama Allah'ın sanatı sonsuzdur. Bunu anlatmak istiyorum size. Evet, sonra Allah rızası nedir? Allah rızası basitçe R, İ harfi noktasız sönük. Allah buraya İ harfine işaret koymuş. Yani tek benim yarattığımı öldürme diye. Allah'ın rızası tek budur. Yani yarattığım gibi yaşa. Tek karşındaki yarattığımı öldürme. Rıza budur. Yani zamanla sönmek. Rıza kelimesi harf harf okuduk mu bu anlam çıkıyor. Zamanla sönmek. Doğruyu bulmak zamanla. Rıza. Doğruyu nasıl buluruz? İki aletimiz var. Gözlerimiz ve beynimiz. Kur'an. Kur'an budur. Kur'an. Zamanla yürümek, gözlerimiz, beynimiz. Evet. Devam edelim. <clears throat> Ve iman konusunda mesela bir bebek doğuyor ve ölüyor ve bu bebek kalbinde, ruhunda eğer ki bir kere Allah dedi, öldü, bu da cennete gitmesine vesile olur diyorum. Ve devam edelim. İslam'ın şartı 5, 0 heykel gibi dur ya da bütün gibi. Yani İslam'ın şartı 5 diyoruz ama 0'ı unutmuş insanlar. Sıfırda basitçe hareketsizlik, yani sıfır duruyorsun. Mesela <clears throat> bir insan felç doğdu, hiçbir namaz, oruç tutamıyor. Sırf Allah'a dua etmesiyle hiçbir şey yapmayarak Allah'ın cennetine girme hakkı var diyorum. Ya da kalben ve ruhen yapmadın mı namazını, her şeyi Bu da cennette yani kalben, ruhen yapacaksın diyorum. Bütün ibadetlerini ve bütün ibadet şöyle şekilde, ibadet tek oruç, namaz değildir. İbadet nefes almak bile ibadettir. Yani ibadetin sonu nefestir. Nefes almak, yaşamak. Yaşamak bile ibadettir, nefes almak. Evet, İslam'ın şartı 5. Yani bu sıfırla şunu da anlatmak istiyorum. Yani bazı insanlara bakıyorsun hiçbir şey yapmıyor. Oruç tutmuyor, hiçbir şey yapmıyor. Yani o insana kafir deme hakkın yok. O insanın içini Allah biliyor. Dışında o kendi isteğiyle yaşıyor. Ama senin ona ruhsal durumunu bilmiyorsun. Beyninde yaşadığını, acılarını hiçbir şey bilmiyorsun. Demek ki senin ona kafir demen hakkın yok. Hakimlik hakkın yok. Ancak tavsiye ve yardım hakkın var. Bunu anlatıyorum. Çünkü insanın içini tek Allah bilir. Allah seni bir saniyede akıllı, bir saniyede deli yapar. Yani bu senin elinde değil. Hakim kelimesi saniyelik yani. Bunu anlamak lazım. Evet, sonra <clears throat> İslam'ın şartı 5 dedik ve İslam'ın şartını ters yazarsak namaz kılma ayakta sev, oruç tutma ama yedir, hacca gitme götür ihtiyacı olanı oraya buraya. Bu da hac sayılıyor. Hac bir harf harf okuduk mu bir insanın istediğini vermek demek hac. Harf harf okuduk mu? Yani bir insan bir şey istiyor, sen o insana o istediğine yardım ettin mi? Hac harfleri bu anlamı bize öğretiyor. Zekat verme ama çalıştırarak ver ve göz herkesi sevme, tek sevdiklerini sev. 10. Tek Allah'tır. Evet, devam edelim. Evet, İslam'ın şartı 5. Peygamberimiz illa namaz kılacağım dememiş. En güzel, evet, yani İslam'ın şartı 5 diyoruz ama o 5 yoldan birisini tek yaparsan o da yeterli olacağını, ama elbette imkanın varsa bütün hükümleri yerine getirirsin. Onu anlatıyorum.
Evet, bugünlük bu kadar okuyayım. Size aklıma güzel şeyler geldikçe anlatacağım inşallah. Bu 1 ve 2'yi. Hazreti Mehdi hadislerini de dinlediniz mi? Yani düşünerek anlayın. Bu çok önemli ve bu ikinci canımıza olduğuna inandığın andan itibaren gözlerin açılmaya başlar ve Allah'ın sanatını daha çok seversin ve Allah'ın her şeyi çizdiğini ve onun, yani insanlar kaçsa bile onu hep önde insanları geri getirip onların önüne kor ve o insanları yendirir. Yani imansızları ve ki planı, her şeyi, zamanı, zaman onun elinde ve istediğini yaptırır Allah. Bunu unutmamak lazım. İnşallah yine görüşeceğiz. Bu kadar yeter bugünlük. Allah'a emanet olun. Saygımla.